Yine video çekiyoruz ama gördüğünüz gibi karşımda bir tane komut bloğu var. Bugün yine yeni bir komut yazacağız. Ama aslında bu komut bloğu olan ilk videom. Bugün öyle bir komut yazacağız ki bunu herkes sevecek. Eğer severseniz kanalıma abone olun ve videoya like bırakmayı unutmayın. Bugün biz izleyin şimdi. Bakın şu bloğu koyuyoruz. Bunu yineleye koyuyoruz. Ben de şu an İngilizce buraya da yazalım. Zümrüt yazalım. Şu an benim parmağım birazcık kötü de. O yüzden doğru düzgün yazamayabilirim belki de. İşte böyle. Biz bunu aralı yazsaydık. Keşke, bu arada size böyle bir şey söyleyeyim. Böyle bir şey de var. Üzerine basıp saklıyorsunuz. Kursör idare etmesi diyorlar buna. Tamam neyse. Bakın zümrüt blok. Bir işte zümrüt bloğu benzemiyor. Neyse. Biz şimdi şalterimizi koyalım. Ve şalteri çektik. Gördüğünüz gibi altında zümrüt bloğu var. Dediğim gibi bunu herkes beğenecek. Bunun en kötü yanı ise aşağı inememiz. Ve sadece game mode'dayken yapabiliriz. Wow, ne oldu burada? Ama dikkat edin. Yani kesinlikle zümrüt bloğun üzerine çıkmayınız. Şimdi bizim komut silindi çünkü şalteri kırdık. Böyle koyalım. Böyle. Burada emerald block yazılmış ya. Ben bunu diamond da yapabiliyorum. Lan benim dilim şaşıyor arada. Bir dakika. İşte bu da diamond block. Şimdi şu an altımızda diamond block olması lazım. Çektim ki iki tane M yazmışım galiba. Evet oldu gördüğünüz gibi. Böyle bir ev de yapabilirsiniz ne isterseniz. Hatta bir dirt yazalım biz. Dirt yani toprak. Ama benim Minecraft'ta çok ilgim vardı. Tamam burada yazalım. Dirt. Hatta bariyer de koyabilirsiniz.
Bakın toprak oluyor her yer. Hatta bir Bobby videosunda vardı. Baba 2545 altını toprak yapıyor. Buz kelimesinin İngilizcesini bilmiyorum, yoksa yazardım. Onu öğrenmenin tek yolu komutla give yapmak lazım. Hani give yaptığımızda give us. O zaman geliyor yani. Buraya şimdi bariyer yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi bariyer oluyor. Ben bir de buradan bariyer alayım. Bakın şimdi görüyor musunuz? Ne oldu ha? Yazık şalter. Bunu arkadaşlarınızla birlikte offline oynadığınız zaman, yani online oynadığınız zaman yapabilirsiniz. Sanki uçuyormuşsunuz gibi. Bariyer blok. Eğer elinizde <clears throat> bariyer bloğu yoksa bariyer blok sanki uçuyorsunuz gibi size gösteriyor. Yani gözükmüyor bariyer. Bakın şu an gözükmüyor. Değil mi? Ama böyle gözüküyor. Bakın. Ama size bir şey söyleyeyim. Dikkat edin de benim gibi böyle bir saçmalık yapmayınız. Hemen şimdi şu an kanalıma abone olup ve like atarsanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi esirgemeyin ve bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olun. Veya videoya like atın. Bir sonraki video 30.000 like'tan sonra gelecek. Güle güle.